Sana doğum haritanın kilidini nasıl açabileceğini anlatıyorum. Haritanın kilidini açmak istiyorsan, zirveye çıkmak istiyorsan işte sana trik. Tabii ki eğer haritanda stelyum varsa demek ki bu haritanı açman için gerekli anahtar göstergesi sende var demek. Diğerlerinde durum biraz daha gizli. Şimdi bir hayal et. Doğum haritan Snowpiercer dizisindeki tren gibi. İzlemeyenler şöyle bir konusuna bakabilir. Durmadan ilerlemeli, sistemini sürekli çalışır tutmalısın. Yoksa soğukta donup kalır, hareket edemezsin. Bu yüzden haritanın yakıtı, ısısı ve enerjisi senin kendi çabanla sağlanır. Eğer doğum haritanda stelyumunu varsa hayatının zirvesine ulaşabilmek için, herhangi bir başarıyı sağlayabilmek için işte o stelyum olan evi çalıştırmak zorundasın. Hatta düzenli çalıştıracaksın ki sürekli canlı kalsın, sistem ısınsın ve sürekli devam etsin ve istikrar sağlansın. Birinci ev stelyumunu varsa kesinlikle kendine yatırım yap. Görünüşün, sağlığın, imajın, kimliğin hepsi senin birer markan. Yeni stiller dene, bedeninle barış, spor ve terapi de çokça işe yarar. Yeter ki aynaya baktığında ben kimim sorusuna dürüstçe cevap verebil. İkinci ev stelyumunu varsa kendi paranı kendin kazanmak zorundasın. İstersen Sabancılara gelin git. Kendi paranı kazanmak durumundasın. Yalnız para bilincini biraz geliştirmen gerekiyor. Yani kazandığın kadar biriktirmeyi, harcadığın kadar şükretmeyi öğrenmen lazım. Kendi gelir sistemini kur, düzenli bir bütçe yap, toprakla veya doğayla düzenli olarak bağ kur. Üçüncü ev stelyumunu varsa sürekli yeni şeyler öğren, bilgini paylaş ve aktar. Yaz, anlat, öğret. Kardeşlerin, komşuların ve hatta yakın akrabalarınla olan ilişkini güçlendir. Sık sık onlarla görüş, seyahate çık. Zihnin ve bedenin sürekli hareket halinde olmalı. Dördüncü ev stelyumunu varsa ataların adına, köklerin adına düzenli hayırlar yap. Hala hayattalarsa aile büyüklerini ziyaret et. Evinin enerjisini her zaman temiz tut. Köklerini, atalarını onurlandır. Bir atanın hikayesini öğren ve onu şifalandırmak için ilk adımı at. Aile dizimi de bu noktada çokça işe yarayabilir. Beşinci ev stelyumunu varsa mutlaka bir hobin olmalı, yaratıcılığını kullanmalısın. Sahneye çık, üret, İmkanın varsa çoluk çocuk sahibi ol. İmkanın yoksa veya varsa bile genel olarak çocuklarla vakit geçir. Sanata yatırım yap. Hayatında aşka yer açmayı unutma. Eğlen, oyna, içindeki çocuğu yaşat. Altıncı ev stelyumunu varsa sokaktaki canları doyur. Patili dostlarımız bizim her şeyimiz. Yaşlılara yardım et, gönüllü hizmette bulun. Kendine mutlaka bir rutin oluştur ve onu hiç bozma. Erken kalk, spora git, bedenine iyi bak. Sağlıklı yaşam tarzını benimse. Bu ev çalışmazsa sistem tıkanır. Çalıştığında ise muhteşem dönüşümler yaşarsın. Diğer ev konuları bir sonraki Reels'ta geliyor olacak. Peki sizin doğum haritanızın anahtarı ve kilidi nerede? İşte bunu merak ediyorsanız kapsamlı doğum haritası danışmanlığı almak için bana mesaj atabilirsiniz.